Merhaba Cafe Ruj takipçileri. Evet, yepyeni bir yıla girmiş bulunuyoruz. iki bin on beş yılı hepimize hayırlı ve uğurlu getirmesi dileğiyle tabii ki burçlarımızı nasıl etkileyecek tek tek Ocak ayında neler yaşayacağız bakalım. Evet, iki bin on beş yılı ilginç bir şekilde girdi. Biliyorsunuz tam uzun süredir Akrep burcundaki Satürn yirmi dört Aralık'ta iki bin on dördün son aylarının son günlerinde Yay burcuna geçti. Evet, bakalım koçlarımızı nasıl etkiledi? Sevgili koçlar, Yay burcuna geçen Satürn'den çok güzel bir etki almaya başladınız ve Uranüs'te yaptığınız çok güzel bir açı size mutluluk ve huzur getirecek. Evet, bir sürü işlerinizi başarılı bir şekilde götüreceksiniz ve tam üç yıl boyunca Satürn'ün etkisinden iyi etkiler alacaksınız. Çünkü dokuzuncu evinizdeki Satürn size her anlamda bilgi dolu, enerji dolu ve daha kariyere uygun işler yapmanızı sağlayan bütün şartları sunacak. Biraz sizi yoracak, zorlayacak ama en sonunda sizi ödüllendirecek. Hatta birçoğunuz yurt dışına yerleşeceksiniz. Evet, ayın ilk beş Ocağı kadar Merkür Oğlak Burcu'nda, sizin kariyer evinizde. İletişiminiz çok güzel. Rutin işler yapmaktan sıkılıyorsanız hemen beş Ocak'tan sonra Merkür'ün Kova Burcu'na on birinci evinize geçmesiyle birlikte çalışma hayatınızda yaşayacağınız yeniliklerin altına parmağımızı basa basa hatırlatırız. Evet, yenilikler altı Ocak'tan sonra yenilikler. yirmi bir Ocak'ta Ay tam sizin on birinci Kova burcunuzda doğuyor ama aynı anda Merkür Kova burcunda retroya yapıyor. Evet, uzun süredir planladığınız işler belki de sizi yoruyor ama ne olursa olsun her şey muhteşem bir şekilde ilerleyecek. Çünkü uzun süredir beklediğiniz fırsatların tekrar ayağınıza geldiğini göreceksiniz. Tabii ki Mars ayın on üçüne kadar, Ocağa kadar Kova burcunda ilerleyecek. O Kova burcundaki hareketlenme size hem sabit hem özgün yapacak. Sizin fikirleriniz hiç kimse tarafından beni, benimsenmese bile siz ısrarla kendi isteklerinizi yaptırmaya çalışacaksınız ve sonuç sizin lehinize gelişeceği için insanlar da bu konuda sonradan size hak verecekler. Evet, on üç Ocak'tan sonra Ay, Mars Balık burcuna geçiyor. Sizin on ikinci evinizde. Biraz duygularınız karışıyor galiba. Yapmanız gereken, yapmamanız gereken bir sürü işleri yenilemek için kendi içinizde yeniden planlama ve proje geliştirme durumlarınız oluyor. Tabii ki ay boyunca çok yoruluyorsunuz ve bu arada Merkür Kova burcunda retrosuna devam ettiği için sizin düşünceleriniz eski ile yeni arasında gidip geliyor sevgili koçlar. Ama siz, Mars'ınız sizin yönetici gezegeniniz Balık burcunda ve on ikinci evinizde olduğu için insanların hem duygularını hem düşüncelerini kuvvetli bir şekilde toparlıyorsunuz ve bir an e, hızlı bir şekilde organize edebiliyorsunuz.
Evet sevgili koçlar, bu ay kariyer diyoruz, yenilikler diyoruz, yeni oluşumlar diyoruz ama bu konuda da kafanızın biraz karışık olduğunu da hatırlatmak istiyoruz ama Jüpiter'in de retro yaptığını düşünerek biraz dikkatli olun, atılımlarınızda ölçülü gidin diyoruz ve başarılı bir ay diliyoruz siz Cafe Ruj takipçilerine.